Eğer kalabalık bir yerde yürüyor, insanlar da maskesiz, o arada öksürüp aksırarak yürüyor, otuz kırk santimlik mesafede birbirlerini karşılıklı da olsa geçiyorlarsa bu riski taşır. Ama boş bir yerde yürüyorsa havadan gelmez. Klinik bulguların başlaması hastadan hastaya değişmekle beraber iki gün ile on dört gün arasında değişiyor. Tek bir rakam söylemek mümkün değil. yedinci günde de olabilir, on üçüncü günde de olabilir, üçüncü günde de olabilir. Endişe edilecek böyle bir makale bugüne kadar yayınlanmadı. Ama bir miktar, e, endişelerini giderme adına sabunlu bir bezle, e, silebilirler. Ben çok gerek gördüğüm bir şey değil.